Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS21 oynayacağız arkadaşlar. İki tane nadir paket açacağım arkadaşlar. Oğlum niye konuşamadım lan? He, iki tane nadir paket <laughs> açacağım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu arada kendime yeni kulaklık aldım. İyi mi? İnşallah bunun sesi daha yüksek bu arada. Neyse. Boş yapıyorum. Arkadaşlar hemen paketimizi alalım arkadaşlar. Bunu ajan. <laughs> Ne zannettiniz lan? 150 150 paket mi vereceğim? Aa pardon lan, bir tane gizli oyuncuymuş. <laughs> Ama o da nadir veriyor zaten. <laughs> Hadi bakalım. Aa! Ne çıkıyor? <laughs> Önce götünü gösteriyorlar. Oğlum bu ne amına koyayım ya? Ergin Ergin. Şutu iyi arkadaşlar. Birazcık da koşsa tamam. Gizli oyuncuyu alıyorum. Biraz bekleyeyim. Belki oyun birazcık şans verir. Aman kodumun yani neyse. Zaten az önce bir bok vermedi. Bok gibi oyuncu verdi. Forvet verdi. Benim Veysel'im var 6 numaralı. Yoksa 6 numaralı. Oo işte bu ya, 76'lık oyuncu geldi. Güzel güzel, iyi. Dur 2-3 oyuncu satayım. Biraz orta saha satacağım arkadaşlar. Sen ne boka yarayım? Kondisyon. Kimi satsam ki ya? Bunların hepsini de şimdi oyuncularımıza basacağım arkadaşlar. Dur şöyle orta saha. Bunların hızı iyi ya. Bu forvet güzel. Bir tane de orta saha. Hıza ihtiyacım yok. Dayanıklılığı kaç? 70 senki kaç? Oğlum sen oynama lan oyunu. Bu iyi iyi. Bu bayağı iyi. Enerjilerini fullleyeyim. Sıkıldıysanız sıkılın. Basıyorum. Abi ya bu ne ya? Kime verdim ya? Oğlum.
Oo valla oyuncuma verdi, tamamdır. Nefis oldu bu be. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bayağı beğendim bunu. Bu iyi oldu. Kondisyon basıyoruz. Ya be hep buna veriyor ama ya. Amına ya. Abi niye Veysi'ye veriyorsun? Neyse Veysi iyidir Veysi. Reis. Werner'e verdi. Adamsın oyun ya. Adamsın ya. Hızıl kaç oldu? 89. İki tane arttı lan. İyi iyi, bayağı iyi. Kim oğlum? He Alisson, tamam. Neyse. Hemen videomuza geç. Onu videoya <laughs> geçtik ya. <laughs> Evet. İnşallah. Bakalım. İnşallah kötü biri gelir. İnşallah kötü biri. Amına koyayım adam. Abi adamdaki kadroya bak. Amına koyayım. İçimden geçecek. Konuşamıyorum ki. Vurun şunu. Abi hayır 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 hayır. Adamsın kaleci, adam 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 ya. 90'dan çıkardı ya. 92 olsaydı çıkaramazdı.
Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT.
Boş ver.
Beni gönder.
Salak salak konuşma lan.
Kardeşim helikopter.
Ananı sikeyim.
Pat pat yat yere gidi amca. Mekanda kişi başı.
<laughs> Adam bildiğin amama koydu. Oğlum adam amama koydu. Abi Roşeta yet. Abi adam. O şutun ismi neydi arkadaşlar? Roşeta galiba. Werner. Uzaklardan. Hayır. Amına kodumun. Abi mal bu Werner. Abi gerçekten mal ya. Amına kodumun Werner'i şöyle bak bak. Şöyle bir falso verseydim topa. Top dönseydi var ya. O gole karşılık buydu. Gol mü geliyor? Gol mü? <laughs> Senin ben ananı sikeyim. Orospu çocuğu, tamam. Amına kodumun malı. Abi ağız basmış. Ağız basmıştım ya. Vur kafayı. Elim kaşındı. Dur. Orospu çocuğuna bak.
Gelin. Gelsenize oros. Amına kodumun vallahi ya. Abi bunun da yok, umrunda değil. Alırsınız onu da be. Yani ayıp ettin canım. Atın. At Werner. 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 Amına koyayım adam. Kendi kalesine atacak. Oğlum kalede Costa var. Douglas Costa olmasın. Amına kodumun malı kaydın ya. Alıp topu gole atsana ya. Abi ne oluyor ya? Alamıyorlar ki. Lan, lan hay ben senin var de amına ismini sikeyim ya. Seni de sikeyim, ismini de. İsmi Werner. Bir tek bunun ismini biliyorum amına koyayım ya. Gol! İşte bu ya. Amına kodumun sala. Yürü git lan. Çok komik. Gülme işareti yapalım sinirle. Ya da dur. Bunu yapalım ennayi. Bizi arkadaş zannetsin. Aynen. <laughs> Bak gene <laughs> ennayi ya. Werner 1-1. Kursağımda kalmasın oğlum. Daha birinci gole sevinmeden ikinci gol mü geliyor? Kaleci geliyor diyor. Kaleci dedi ki ikinci gol geliyor. Amına kodumun kalecisi. Hadi atarsın. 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 Oğlum kalecinin dediği gerçek oldu. Kalecinin dediği gerçek oldu be. <laughs> 2-0 2-1. Amına kodumun malı. Kaç lan. 2-1 ya. Abi adamsınız ya. Oğlum kaleci dedi lan. Abi kaleci adam ya. Abi yemin ederim adam bu kaleci ya. Üzülün lan. Aa tek. Oğlum. Menajere bak lan. Manager. %42 topla oynuyor. <laughs> Topla alakam yok. 64. Hız. Hız. Dur. 84. Ne oluyor? Hadi. Hadi abi, niye bekletiyorsun bizi? Bir maç gelsin ben geleyim. Maçın başlayacağı yok. Pes etti galiba. Pes etti. Koydum.
Yani ne yapalım arkadaşlar? Yani koymak ne bileyim. Bakalım. Neyse ya, yeter abi. Oha, bütün maçlar kaybetmiş lan. Ama adamın oyuncuları iyi lan. 3 tane efsanevi var. Kendi kalesine atıyor. Net. Lan geri zekalı. Pes edecek. Kaybetti. <laughs> Yanlışlıkla maça girdim ve kazandım. <laughs> Çok iyi ya abi ya, adamsınız ya. 46 TL verdi. Abi adamsın ya. Sen adamsın ya. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. İki maç atacaktım. Olmadı. Gördünüz siz de, ne yapayım yani, adamlar çıkıyor. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun bu arada. Bağırmadım. Ben kulaklığı ağzıma koyayım diye sorarsanız aç. Neyse, bay bay. Bak böyle. Böyle. Dur pozunu vereyim.